Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben sizlerle çok çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Benimle ve kanalımda olduğunuz için. Ekşili sulu köfte yapacağız bugün. 250-300 gram kadar kıyma. İsterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. 3 kaşık falan galeta unu koydum. 1 kaşık un var. 3 kaşık kadar ince bulgur koyuyorum. Sadece bulgur veya tek pirinçten de yapabilirsiniz. Ben bazen karışık, bazen de tek yapıyorum. Bu sefer karışık yapacağım. Böyle bir kepçe kadar da pirinç koyuyorum. Dediğim gibi karışık yapacağım. Tuzunu koyuyorum. Birazcık tuz. Limon birkaç damla koyacağım. Sarımsak tanesi ve suyuyla birlikte koyacağım. Çok lezzetli oluyor bir kaşık. Ezilmiş sarımsak olarak düşünün. Ve de soğan rendeleyeceğim bir tane. Bir tane soğan rendeleyeceğim. Çok büyük olmayan bir tane normal soğan. Soğanı rendeledim. Üzerine koyuyorum. Bir tane de yumurtayı kırıyorum. Evet, yoğuruyorum. Yapanlara, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bazen ben tek pirinçle de yapıyorum, gösteririm. Tek sade de yapıyorum, öyle de yapacağım. Tek bulgurla da yapıyorum. Tek galeta unla falan da yapıyorum, unla karışık. Çeşitlerini yaptığımı göstereceğim. Şimdi şu anda böyle yaptığımı gösteriyorum. Bir çorba kaşığı kadar da zeytinyağı koyuyorum. Çok az. Evet arkadaşlar, yoğurdum. Unumu koydum. Yuvarlayacağım. Ben biraz büyük büyük yapıyorum. Çok küçük yapmıyorum. İstediğiniz boyutta yaparsınız.
Arkadaşlar yuvarladım. Unlayacağım. Arkadaşlar yuvarladım. Arkadaşlar burada bahçe maydanozu var. O yüzden incecik olduğu için sapıyla birlikte kıydım. Yarım maydanoz. Birazcık kahvaltılık margarin, bir çorba kaşığı, yarım çay bardağı kadar, ondan az yağ koyuyorum. Bir tane soğan var büyük burada. Bir tane küp şeker, 3 tane de havuç kıyacağım. Bunları kavuracağım. Sonra biraz pişecekler. 3 diş de sarımsak koyacağım. Birazcık da sarımsağın suyundan koyacağım. Evet, 3 diş sarımsak. Onu da kıyıyorum. Bunun yoğurduna limon koyarken ben yarım limon koyacağım. İsterseniz daha bir limon da koyabilirsiniz. Birazcık da buraya sıkacağım. Şimdi birazcık sıkacağım. Kaç damla sıktım. Biraz tuz koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar falan. Biraz tuz koyuyorum. Bunun içinde kırmızı biber var, bir tatlı kaşığı, karabiber var, bir tatlı kaşığı. Bir de ayrıyetten sarımsak suyu koyacağım. Aroma verdiği için bütün yemeklerimde kullanıyorum ben. Sarımsak ve limon. Ocağa geçiyoruz. Arkadaşlar bunu kavuracağım. Ondan sonra da suyunu koyacağım. Maydanoz da çok güzel. O yüzden sapları incecik olduğu için kıydım. Yoksa piştikten sonra üzerine koyuyorum normalde. Diğer soğanlardan da attım. İçine bir kavrulsun, şöyle aromalaşsın. Evet arkadaşlar. Normalde 2 tane patates yeter. Bir tane havuç veya 2 tane havuç yeter. Ben miktarını biraz fazla yapıyorum. 3-4 tane patates var burada. Doğradım.
Evet arkadaşlar, koydum patatesini de kavuruyorum. Suyunu koyacağım. Kavrulduktan sonra biraz kavrulsun, aromalaşsın. Arkadaşlar kavurdum, biraz soteledim, güzel oldu. Şimdi suyunu koyacağım. Ondan sonra da köftelerini koyacağım, terbiyesini yapacağım. Biraz suyunu koyuyorum. Böyle 2 kilo kadar falan su koydum yani. Miktarı çok yaptığım için ona göre gerisini de kıvamını ayarlayacağım. Bu burada kaynasın. Kaynayınca da köftelerini koyacağım. Terbiyesini yapalım şimdi. Arkadaşlar normalde bir bardak yoğurt koyup 3 kaşık un koyduğunuz zaman yumurta yeterli gelir. Ama ben fazla miktar yaptığım için 1 kilo kadar yoğurt koyacağım yani. Tencereyi büyük yaptığım için. Siz de ona göre koyarsınız. Arkadaşlar ona göre de ben un koyacağım. Yine 3-4 kaşık koyacağım onu da. Daha sıvı severseniz daha az da koyarsınız. 3-4 kaşık kadar un koydum. Yemek kaşığı kadar. Biraz daha koyayım. Bir tane yumurta kıracağım. Limon dediğim gibi ister bir limon, daha ekşili isterseniz, daha normal isterseniz de ben miktarı çok olduğu için ve ekşili sevdiğim için bir tane koyacağım. Yarım da limon koyabilirsiniz. Bir tane yumurtayı da kırıyorum. Unumuzu koydum, yoğurdumuzu karıştırıyorum. Limon sıkacağım şimdi. Dediğim gibi bir limon sıkacağım. Evet arkadaşlar, patatesimiz bayağı pişti yarı. Şimdi birazcık da köfteyi de pişireceğim. Ondan sonra da terbiyesini yapacağım. Şöyle koyuyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu maşallah. Maydanoza ayrı bir koku aroma verdi. Organik maydanoz. İncecik sapları falan. Bahçe maydanozu. Şimdi köfteler de mis gibi oldu. Yarı pişti köfteler de şeylerimizde, patates havuçlarımızda. Şimdi birazcık da yoğurtla pişireceğim. Tam denk gelecek.
Evet arkadaşlar, bu birazcık kaynasın. Tamamdır. Daha koyu seviyorsanız daha koyu ayarlarsınız. Daha fazla cıvık seviyorsanız biraz daha ona göre ayarlarsınız. Serviste görüşürüz. Arkadaşlar sulu köftemiz oldu. Deneyip yapanlara şimdiden afiyet olsun. Çok da güzel oldu. Misler gibi. Şöyle biraz bu kıvamda yaptım ben. Siz istediğiniz kıvamı yaparsınız. Arkadaşlar şöyle biraz da nane koyuyorum. Tatlı toz kırmızı biber koyuyorum biraz da. Siz istediğiniz baharatı koyarsınız. Deneyenlere, yapanlara şimdiden afiyet olsun. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olalım. Beğenelim, bildirim zilini açalım ki benim yaptığım diğer videolar ve yemek tarifleri size gelebilsin. Yorumlarınız da çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.